Merhabalar, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir sevgilisini görmek için Afra Saraçoğlu'nun dizi setine gitti. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Ekranların en sevilen çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir bir kez daha magazin gündeminin odağında. Afra Saraçoğlu'nun yeni dizisi, Yalı Çapkını'nın setine yapılan sürpriz ziyaret sosyal medyayı salladı. Usta oyuncu Barış Arduç ile rol alan güzel oyuncunun sevgilisi Mert Ramazan Demir'in sette aniden belirmesi hem ekibi hem de hayranlarını şoke etti. Sabahın erken saatlerinde sete gelen Mert, sevgilisi Afra'yı kameralardan uzakta, oldukça gizli bir şekilde ziyaret etti. Ancak herkesin dikkatini çeken detay, ikilinin göz göze geldiği an oldu. Mert, Afra'nın karavanına elinde kahve ve küçük bir buket çiçekle girdiği anda, ekip arkadaşları gülümsüyordu. Set ekibi o anı şöyle anlattı. Oyuncu, Afra o anda aydınlandı. Yüzündeki mutluluğu gizleyemedi, dedi. Dizi çekimleri yoğun geçti ve Afra'nın uzun süredir sette aralıksız çalıştığı biliniyordu. Bu nedenle Mert'in ziyareti moral verici bir jest oldu. Çift, kısa bir mola sırasında kahve içip uzun uzun sohbet etti. Diğer yapımcılar onları görünce gerçekten aşıklar. Kameralar olmadan bile aralarındaki enerji elle tutulur cinsten yorumunu yaptı. Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını dizisindeki rol arkadaşı Barış Arduç ile Mert Ramazan Demir'in sette karşılaşması merak konusu oldu. Ancak kamera arkası sızdırılan bilgilere göre iki yakışıklı oyuncu arasında kısa bir sohbet bile yaşandı. Hatta Mert, Barış'a "Setiniz harikaydı. Başarılar dilerim," dedi. Bu samimi jest, ikili arasındaki rekabet veya kıskançlık söylentilerine son noktayı koydu. Afra Saraçoğlu'na yakın kaynaklara göre Mert Ramazan Demir'in ziyareti tamamen spontane gelişti. Ünlü oyuncu, yoğun çekim programı sırasında sevgilisini neşelendirmek için Afra'ya "Güne bir fincan kahve içmeden başlayamıyorum," dedi. Afra'yı "enerjinin en güzel kaynağıyım," diyerek şaşırttı. Bu jestten çok etkilenen Afra, sevgilisinin sete ziyaretini "enerjimin en güzel kaynağıyım" diye nitelendirdi. Sürpriz ziyaret sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hayranları, ikilinin birbirlerine olan aşkını övdü. "Böyle aşk dizilerde bile olmaz, Mert tam bir Romantik, Afra'nın gülümsemesi her şeyi anlatıyor, gibi yorumlar saatler içinde binlerce beğeni aldı. Setten ayrıldıktan sonra gazetecilerin sorularını yanıtlayan Mert, "Sevgilime destek olmaya geldim. Muhteşem bir performans sergiliyor. Onunla gurur duyuyorum," dedi. Bu sözler Afra Saraçoğlu hayranlarını çok mutlu etti. Afra ve Mert başından beri ilişkilerini düşük profilli tutmaya çalışsalar da aşkları her fırsatta kamera karşısında apaçık görülüyor. Sete yapılan bu ziyaret, çiftin birbirlerine olan bağlılıklarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Kulis dedikodularına göre Mert önümüzde.